Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk PUBG videomu çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de bir tur oynayacağız. Ve bu çok zor olacak. Evet, hemen şöyle rütbeliğe girelim. PUBG'yi açalım. Evet, çekin. Abone olup like atmayı unutmadan hemen şöyle başlayalım. Abone olup like atmayı unutmadınız değil mi? Evet, tabii. Hazır verelim. Başlıyoruz. Turumuz bir tane olacak çünkü turlar çok uzun sürüyor. Birazcık ses fazla olabilir, ona aldanmayın. Yaldızlı sıraya atlayacağız. İnşallah anamızı bellemezler. <laughs> Bu PUBG'nin ikinci versiyonunda arkadaşımla oynayacağım. O da başka bir arkadaşım olacak. Ama bu sefer Esma değil, başka. Yani erkek de olabilir. Kızdı. Ama en fazla erkek daha hakimdir. Muhtemelen kız. Çünkü en fazla kız var. Ah! Uçurdular arkadaşlar. Bu arada ben nasıl benim şeye geldiğimi bilen var mı? Platine. Platinim ben şu an. Oo, kan çıktı. İnanılmaz. Yeşil kan. Evet. Sen git lan. Çok güzel FPS. En iyi uçak bu ya. Şimdi biz nereye atlıyoruz? Yasnaya Polyana şu an. Yani Yasnaya Polyana dümdüz dümdüz. O adamlar 71'lik var, 69'luk. Buraya kaç kişi atlıyor? 1 4 5 6 7 8 yok 5 4 6. Arkadaşlar bilmiyorum. Tahminim bir 10 vardır ya. Bir girelim şuraya. Girişi böyle burada. En iyi girişi burası ya. Çok seviyorum. Bu arada burada bir tane daha hakkımız oluyor öldüğümüzde. Oo, 6 kişi var. Neyse yaparız arkadaşlar. O sırada 2 saniye sonra. 2 saniye sonra ölünce ben. What the fuck? M24 98 olur. Ya da Kar 98. Arkadaşlar benim Kar 98'de bayağı bir videom yok. Ama onları YouTube'a atmayı unutmuşum diyecektim Kar 98. Balım çıktı bana. Balım deyince aklımıza biri gelmesin. Direkt Kar 98. Karı 98.
Harbici keserim. Lan bir o. Yok aşağı. Yere iki kişi kaldı amına. Araba sesi geldi. Burada da araba mı sürülür lan? Fatih geldi. Fatih geldi, düşman aldı. Unuttum ben devamını. <laughs> Kaiser'ın bir tane şarkısı vardı. Oh, bara bara bara. Biri biri biri. Mamma mia. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Kar 98'ini de yakıyor ya. Arkadaşlar bu arada siz Apollo, White, Boom izliyorsanız onlara abone olun çünkü onlar en iyi PUBG kanalı. Bugün size şey de verebilirim, hassasiyet kodu. Ama ben daha denemedim. Ben ikinci video zaten bir yarım dakika mı, yarım saat mi belli değil. Siz orada vs atıyorlar. Öldürdüm. Çatıda arkadaşlar. Siz benim yaptığım hareketleri yapmayın. Sakın çatıda oynamayın. Kafatasınıza yersiniz. Ben hep yiyorum. Yediğimde lan o ne yere öldü? Ha, çıkmışlar. Yeah, tek kaldım. Birazcık eşya toplayayım. Burada ölmüş o şerefsiz. Hadi gidelim. 60 saniye daha beklesek yani bir dakika. Bu ne lan, 7 dakika. Arkadaşlar az önce bir şey gördüm de neyse. Hadi ben gidiyorum. Şu 7 dakika ne? Bugün nereden gidiyor ya? Tamam böyle. Böyle. Şunları atın ya.
Oğlum otistik miyim? Oo, doldu. Bas bas bas. Arkadaşlar bu arada Apollo, Zweig, Bonga abone olmak istiyorsanız şey yazın. Apollo. Upuzun iki tane O yazmalısınız. Apollo. Zweig için Z, W, I, C. Bong için bildiğiniz B, O, U, N, G. Bong. Bu, bu. Nereye atlayalım? Kaç ya? Arkadaşlar belki birinci olabiliriz maç sonuna kadar dayanıp. Ama hissetmiyorum ya. Gatka atlayalım. Silahlarımız arkamızda. Oh şekil. Çum çekil önümden çekil ulan. Sonra oradan ise gideriz, oradan adam öldürürüz. Sonra oradan bir ponçiki uğrarız. Hatta şimdi bile uğrayabilirim. Silahım var. Deve çağır. Gel lan buraya yavşik. Araba sesi. Geldi arkadaşlar. Bir dakika bir sessiz oldum. Nedenini siz bilirsiniz ya. De oğlum! Arkadaşlar ölürsem namazıma kim geliyor ya da helva yemeye? Helva mı şeyli olacak ha, dondurmada. Tavuk pilav olacak. Yani cacık olacak, ayran olacak bunlar. Başka ne istiyorsunuz ama? Başka ne istiyorsunuz? Amınıza koy. Ne koyayım ki size yemek olarak? Arkadaşlar bu arada bana bütün abone olanlara ben kendim abone oldum. Bana abone olanlar 500 kişiye de çok teşekkür ediyorum. Hatta daha fazlası. Size çok teşekkür ediyorum bana abone olduğunuz için. Hemen şöyle de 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 dıgıdık dıgıdık oğlum. Dıgıdık dıgıdık oğlum. Koş koş.
Koş. <clears throat> Koş koş. Polat abi. Ya. Polat abinin üstünden geçtik. O abiye zıplayıp eğilmem lazımdı. Bismillah. Allah. Ver. Harbici keselim. Nereden geliyor bu ya? İndi mi o? Sıçtımın herifi. Yo. Şurada. O, arkadaşlar. Burada bir tane herif var. Ben Suri burayı da yeni bomba attı. Siktir ya. Ananı sikeyim. Oradaymış amına koydum yara. Neyse bu kadardı. <sighs> Siktir ya. Neyse. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.